on yedi Ağustos'tan sonra büyük deprem geliyor. Adalar. Next step Prince Island. Dedi ki Prince Island dediğin yer, jeolojide gireyim. Bölge gerilerken, genişlerken, kuzey-güney yönlü genişlerken çökmeyle oluşmuş Çınar Çukuru, Silivri Çukuru, Tekirdağ Çukuru gibi gerilmeli yapılarda oluşmuş bir yapıdır. Ama bu bölge bugün günümüzde kuzeyden güneye doğru böyle bir sıkıştırmayla oluşmuş. Kuzey Anadolu fayı böyle sıkıştırarak sıkıştırıyor ve o zaman kayalar böyle hareket ediyor. Ama adalar fayı böyle geldiği için tak tak çöküyor. Dolayısıyla burada böyle bir fay, Kuzey Anadolu fayı adalardan geçmiyor. Nereden geçiyor dersek Yalova Çınarcık kıyısından geçiyor diye anlattık. Peki yedi nokta sekizlik deprem için ne olması lazım? dört yüz kilometre uzunluk, on beş kilometre derinlikte bir yüzeyin yırtılması gerekiyor. Marmara Denizi yüz elli kilometre, de on kilometre derinliğinden olmayan yerleri var. Nasıl burada on bin kilometrelik yüzey yırtılıp da deprem olur diye herkes de korkuyor. İşte depremde de bir kere kırıldıktan sonra, parçaları da kırılarak kırıldıktan sonra yeniden kırılması için depremi oluşturan stresin büyümesi gerekiyor. Yapışıyor, iki tarafa doğru birikiyor. Marmara Denizi'nde ki faylar, daha önce kırılmış bir Silivri fayı var. Ama bundan sonra yüz yıldan beri beklediğimiz deprem, yüz yıldan beri beklediğimiz deprem on yedi Ağustos'ta oldu. Bundan sonra Marmara Denizi'nde söylendiği gibi büyük bir fay yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.